Boş bir kağıda yedi yüz yetmiş yedi yazın ve hayatta istediğiniz her şeye ulaşmaya başlayacaksınız. Bugünün videosunda hayatınıza istediğiniz her şeyi çekebilmeniz için numerolojiyi, özellikle yedi yüz yetmiş yedi sayısını sizin yararınıza kullanmak için size zihinsel geri dönüşüm tekniğini göstereceğim. yedi yüz yetmiş yedi sayısı gerçekten çok özel ve onunla ilişkili birçok mucize var. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, size yedi yüz yetmiş yedinin sırrını anlatacağım. Şimdi size soracağım. En sevdiğin sayı hangisi? Bir kağıt parçasını almanı istiyorum. Egzersizi nasıl yapacağımızı açıklayacağım. En sevdiğiniz numarayı düşünmenizi istiyorum. Şimdi size insanların en sevdikleri sayılara nasıl bağımlı olduklarını anlatacağım. Şüphesiz kendinizi özdeşleşmiş hissedeceksiniz. Aşağıda yorum yapmanızı isterdim, kutsanmışım, kendimi özdeşleşmiş hissediyorum. Güç numaramla özdeşleşmiş hissediyorum. Ve sonra size yedi olan melek sayısının gücünü kullanarak, istediğiniz her şeye ulaşmaya başlayabilmeniz için, zihninizi yeniden programlamaya başlamanız için, bir ritüel, bir teknik vereceğim. Bu tekniği uyguladığınızda, yinelenen sayılar görmeniz gibi bazı şeylerin olmaya başlayabileceğini unutmayın. Bu videoya geri dönün çünkü tekrar ettiklerini gördüğünüzde, size sayıların her birinin ne anlama geldiğini anlatacağım. Sayıların bu eşzamanlılığı sizin için bir mesajdır. Her rakamın sırların kilidini açmanın anahtarı olarak hizmet ettiği, sayısal mistisizmin tam kalbine bir yolculuğa çıkıyoruz. Bob Proctor'un sonsuz bilgeliğinden ilham alan, bugün eşzamanlılıkta saklı olan daha derin gerçeklerin olduğu yer. Eşzamanlılık, tesadüf değildir. Size her şeyin size bağlı olmadığına, her şeyin sizin dışınızda olan bir şeyle ilgili olduğuna inanmanızı sağlamak için, her şeyin bir tesadüf olduğu söylendi. Ama gerçekte, eşzamanlılık, düşüncelerimizin, olayların beklenmedik bir şekilde gerçekleşmesine neden olduğu zamandır. Bunu hayal edin. Size hayal ettiğiniz hediye verilir. Örneğin, bir video kamera, bunu düşünüyordunuz ve tam da böyle bir şey istediniz ve aniden evde oturuyorsunuz, biri kapınızı çalıyor ve tamamen yabancı biri size bir hediye getiriyor, bu video kamera. Bu anlar, zihnimizin keşfedilmeyi bekleyen, kullanılmayan yeteneklere sahip olduğunu kanıtlayan senkronizasyonu gösterir. Atalarımızın getirdiği tüm önemli bilgilerin enerjisine bağlanmaya başlayın. Her gün hayatımıza ışık getirin. Bunu başarmış insanları dinlemeye başlayın. Şimdi sayılarla başlayalım. Sayınızı düşünün ve bunun sizin hakkınızda ne anlama geldiğini anlamaya başlayalım. on bir numara, sen usta bir manevi elçisin. Eğer kendini on bir numarayla senkronize ediyorsan, o zaman yüksek hassasiyetiniz, psişik olma yetenekleriniz, daha yüksek güçlerle temaslarınız, keskin sezgileriniz var. on iki numara, on iki numaraya her zaman özel bir önem verildi. Bazı kaynaklara göre, on iki aynı zamanda gerçeğin bir sembolüdür.
Günlük iletişimde bu tür insanlar atılganlıkla ayırt edilir. Aynı zamanda aile değerlerine olan bağlılıkları şüphesizdir. Sevdiklerinin iyiliği için her türlü aşırıya gidebilirler. on üç numara. Kendisini on üç numara ile özdeşleştiren bir kişi, hayatı boyunca kendisi için hedefler koyar ve enerjik karakteriyle sürekli bir hareket makinesi gibi görünüyor. Evet, depresyona girebilir, ancak bu kısa vadelidir ve onun için herhangi bir değişiklik yaşamda güçlü bir teşviktir. on dört numara. Etkisi on dört numara olan insanlar, genellikle başarıya yönelik yüksek bir özlemle karakterize edilirler. Net hedefleri var ve hayallerine ulaşmaya çalışıyorlar. on dört numara, ortaya çıkan engellere rağmen insanlara hırslı ve ısrarcı olmaları için ilham verebilir. on beş numara. Numerolojide on beş rakamı olan kişiler karizmatik, şehvetli ve taktiksel düşünceye sahipler, genellikle siyasette veya manyetik niteliklerini kullanabilecekleri pozisyonlarda görünürler, ancak aynı zamanda yıkıcı yanları da vardır ve seçtikleri alanlarda en yüksek sonuçları elde edebilirler. on altı numara. on altı sizin sayınızsa, analitik depoda keskin bir zekaya, mükemmel sezgiye ve ikincil ve tesadüfi her şeyi bir kenara bırakarak ana şeye odaklanma yeteneğine sahipsiniz. on yedi numara. Olağanüstü organizasyon becerilerine sahip, doğuştan bir iş adamısınız. Yani hırslı, umudu nasıl göreceğini bilen ve buna bağlı olarak başarılı olan kazananlar takımının kaptanısınız. on sekiz numara. Çok büyük bir potansiyeliniz var. Ve bu potansiyel, öncelikle iyi bir algılama kapasitesi sağlayan zekaya dayanmaktadır. Bu son derece önemli ve değerli kalite sayesinde eğitimdeki boşlukları doldurabilir ve kaderinizi değiştirebilirsiniz. on dokuz numara. Numeroloji bu sayının çelişkili doğasını ve güç ve güçle ilişkisini vurgulayarak, diktatör olarak adlandırılabileceğiniz konusunda hemfikirdi. on dokuzuncu. Kendisi için imkansız hiçbir şey yapmadan bir hedef belirlediğinde kararlı ve durdurulamaz. Unutmayın, en sevdiğiniz sayıyı kendiniz seçersiniz ve bu tercihin büyük ölçüde sayıların yaşamlarımızı nasıl etkilediğini inceleyen bir bilim olan sayı morfolojisi ve numeroloji ile ilgisi vardır. Numeroloji ve kutsal geometri, dünyamızı anlamak için çok önemlidir ve matematik, içinde yaşadığımız evreni anlamanın temelidir. Bu nedenle sayılara hak ettikleri önemi vermek önemlidir, özellikle de hayatınızda gerçekleşebileceği için ardışık üç sayılık bir dizi görürseniz. Şimdi mistik sayı yedi yüz yetmiş yedi'nin gizemini çözelim. Bu sayının tezahürler alanında derin bir anlamı vardır. yedi yüz yetmiş yedi sihirli sayıdır. Numeroloji dünyasındaki uyum ve bolluk, onu maddi ve manevi alan arasında zenginlik ve refahın ilahi rehberlik ve içsel tatminle iç içe geçtiği kozmik bir dans olarak algılar. yedi yüz yetmiş yedi sayısının enerjisini kabul ettiğimizde, evrene nüfuz eden ilahi bolluk akışına katılırız. Bugünkü ritüelimizde yedi kez yedi yüz yetmiş yedi yazacağız. Neden bu kadar önemli? Neden yedi yüz yetmiş yedi'yi yedi kez yazıyorsunuz?
Bu kutsal diziyi tekrarlayarak onun gücünü artırıyoruz ve evrene onun bizim için hazırladığı kutsamaları almaya hazır olduğumuzu işaret ediyoruz. Kalemi alıp bu rakamları kağıda yazdığınızda, kendinizi mistik olasılık akışlarına kaptırın, yedi yüz yetmiş yedi rezonansının varlığınızdan geçtiğini hissedin, ne olacağına dair bir heyecan ve beklenti kıvılcımını ateşleyin. Tezahür etmenin pasif bir eylem olmadığını, sizinle evren arasında aktif bir ortaklık olduğunu ve yedi yüz yetmiş yedinin enerjisini kullanarak mucizelerin mümkün olmadığı ama kaçınılmaz olduğu bir krallığa girdiğinizi unutmayın. Bu yüzden sihri kucaklayın dostlarım ve yolculuk yedi yüz yetmiş yedinin ortaya çıkan gizemleri ve damarlarınızdan akan bolluk enerjisiyle başlasın. Zamanı geldi kağıda kalem almak ve niyetlerinizi gerçeğe dönüştürmek için. Bir kalem ve bir parça kağıt alın ve tezahür yolculuğuna çıkmaya hazırlanın. Kağıda yedi yüz yetmiş yedi sayısını yedi kez yazdığınızda, düşünceleriniz ile fiziksel yazma eylemi arasındaki bağlantıyı hissedin. Kalemin her darbesi niyetlerinizin gücüyle emprenye edilir ve ister finansal refah, ister aşk ilişkileri, sağlık veya iç huzur olsun, hayallerinizi kristal berraklığında gerçeğe dönüştürerek bolluk ve görselleştirme fırsatının enerjisiyle titreşir. Arzularınıza ulaşmışken duygulara tamamen dalmanıza izin verin, sanki gözlerinizin önünde açılıyormuş gibi minnettarlığı, neşeyi ve heyecanı hissedin. Arzularınızı beyan etmek ve evrene, onun hazırladığı tüm nimetlere hazır olduğunuzu ve hak ettiğinizi beyan etmek için sizin anınızdır. Geri çekilmeyin, hayal gücünüzün çılgına dönmesine izin verin ve bu rakamları yazdıktan sonra niyetlerinizin sayfaya serbestçe akmasına izin verin, gerçekliğinizi yaratmak için önemli bir adım attığınızı bilin, ancak yolculuk burada bitmiyor ve her şey daha yeni başladı. Şimdi niyetlerinizi fiziksel dünyaya pekiştirmenin ve bolluğun hayatınıza kolaylıkla akmasına zemin hazırlamanın zamanı geldi. Artık niyetleriniz amaç ve netlikle yazıldığına göre, bu aşamada onları fiziksel dünyaya pekiştirmenin zamanı geldi. Arzularınızı güçlendirdiği ve evrenle güçlü bir enerji bağı oluşturduğu için tezahür sürecinde çok önemlidir. yedi kez yazılmış yedi yüz yetmiş yedi numaralı kağıdı alın ve masanızın üzerine bir kitabın veya sahip olduğunuz herhangi bir nesnenin altına yerleştirin. Eylem, niyetlerinizi fiziksel alanınıza topraklamayı ve evren için bolluğunu size doğru yönlendirecek bir odak noktası yaratmayı temsil eder. Kağıdı bir kitabın altına koyduğunuzda, ondan yayılan, uzaya ulaşan ve bolluğu içine çeken parlayan bir ışık huzmesini görselleştirin. Odada titreşen enerjiyi hissetmeye çalışın, bu, şu anda evrensel bolluğun akışıyla uyum içinde olduğunuzu somut bir hatırlatmadır. Bu basit ama derin jest, niyetlerinizin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder ve onları bilincinizin ön planında tutar. Günlük işlerinizde ilerlerken ve hayatın her anında gerçekliğinizi aktif olarak yarattığınızı ve evrenin niyetlerinizi pekiştirerek isteklerinize sarsılmaz bir doğrulukla tepki verdiğini bilin. Öyle ki sizin için hazırladığı tüm nimetleri almaya hazır ve açıksınız. Bu nedenle bu sürece güvenin.
Kendinize inanın ve bolluğun size doğru yolda olduğunu, en çılgın hayallerinizin ötesinde olduğunu bilin. Günlerinizi geçirirken, tezahür etmeye sarsılmaz bir güven duymanız önemlidir. Sürece güvenmek, her şeyi bir arada tutan ve niyetlerinizin mükemmel bir zamanda ortaya çıkmasına izin veren yapıştırıcıdır. İnancınızı koruyun ve her şey belirsiz veya karmaşık görünse bile, evrenin arzularınızı gerçeğe dönüştürmek için her zaman perde arkasında çalıştığını bilin. Her şey sizin en büyük iyiliğiniz için oluyor. Beklenmedik şekillerde kutsamalara açık kalın. Bazen evren arzularımızı en az beklediğimiz şekilde yerine getirir, bu nedenle sizi hayallerinize götüren işaretlere ve eşzamanlılığa açık kalın. Unutmayın ki tezahür yaratıcı bir süreçtir, siz niyetlerinizi belirleyerek ve ilham verici eylemlerde bulunarak üzerinize düşeni yapmış olsanız da, evrenin arzularınızı gerçekleştirmek için ideal koşulların düzenlenmesinde de rolü vardır. Bu nedenle sürece güvenin, şüphelerinizi ve korkularınızı bir kenara bırakın ve size akan arzulanan bolluğu kabul etmenize izin verin. Yolunuza çıkan tüm nimetleri hak ediyorsunuz, bu yüzden onları açık kollarla ve açık bir kalple kabul edin. Ve her geçen gün, arzularınızın gerçekleşmesini beklerken içinizde heyecanın arttığını hissedin. Evrenin çağrınızı duyduğuna ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için yorulmadan çalıştığına inanın. Ve inanın ki, dilediğiniz her şeyi gerçekleştirebileceksiniz. Tezahür istasyonu sadece niyetleri belirlemek ve mucizeleri beklemekle ilgili değildir, aynı zamanda ilham verici eylemler de gerektirir. Hedeflerinize giden yolda, artık niyetlerinizi pekiştirdiğinize ve evrene güvendiğinize göre, arzularınızı gerçekleştirmek için proaktif adımlar atmanın zamanı geldi. Sezgilerinizi dinleyin ve yolunuza çıkan talimatları izleyin. Evren, sayıların eşzamanlılığı ve içsel duygularınız aracılığıyla bizimle iletişim kurar. Bu mesajlara dikkat edin ve yolunuzdaki bir sonraki adımlara sizi yönlendirmelerine izin verin. Ne kadar küçük görünürlerse görünsünler hedeflerinize doğru pratik adımlar atın. Yaptığınız her eylem sizi hayallerinize bir adım daha yaklaştırıyor. Yaptığınız her eylemin sizi hayal ettiğiniz bol geleceğe uygun hale getirdiğine inanın. Sorunlar karşısında ısrarcı ve kararlı kalın. Tezahür etmek inişler ve çıkışlarla dolu bir yoldur, ancak hedeflerinize odaklanmanız ve ilerlemeye devam etmeniz önemlidir. Devam edin, her engelin büyüme ve öğrenme için bir fırsat olduğunu unutmayın. Ve son olarak, sahip olduğunuz her şey ve gelecek her şey için içinizde bir şükran duygusu geliştirin. Minnettarlık, bolluğun enerjisini artıran ve hayatınıza daha da fazla nimet çeken güçlü bir araçtır. Sizi çevreleyen bolluk için her gün minnettarlığınızı gösterin ve mucizevi bir şekilde çoğalmaya devam etmesini izleyin. Hedeflerinize ulaşmak için ilham verici eylemler gerçekleştirerek, gerçekliğinizi yaratmaya aktif olarak katılıyorsunuz ve hayallerinizin hayatını gerçekleştiriyorsunuz. Evrenin her zaman sizin lehinize hareket ettiğini bilin.
Bu dönüştürücü tezahür yolculuğuna çıktığınız için tebrikler canım canım. Bu kılavuzda belirtilen adımları izleyerek hayalinizdeki hayatı yaratmak için güçlü bir adım attınız. Siz gerçekliğinizin mimarı olduğunuzu ve evrenin sizin sadık yaratıcınız olduğunu unutmayın. Sürece güvenin. Niyetlerinizi takip edin ve hedeflerinize ulaşmak için ilham verici eylemler gerçekleştirin. Sahip olduğunuz tüm bolluğu ve nimetleri hak ettiğinizi bilin. Size doğru akıyorlar ve onları açık kollarla ve açık bir kalple kabul etmenize izin verin. Hayallerinizi gerçekleştirme gücünün içinizde olduğunu bilerek, güvenle ve özveriyle gidin. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim ve hayatınız neşe, bolluk ve sonsuz olasılıklarla dolu olsun. Tekrar buluşmadan önce parlamaya devam edin ve kendi yarattığınız nimetlerin büyüsüne inanmayı asla bırakmayın.